Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Royal Pass çekilişinden bahsedeceğim. beş bin aboneye özel Royal Pass çekilişimiz. Bu videoda sizlere şartları nelerdir, ne zaman açıklanacak bunlardan bahsedeceğim. Hemen geçelim isterseniz. Şöyle bir Royal Pass'e bakalım o esnada. Ee, arkadaşlar Royal Pass çekilişi şartları şunlar. Birincisi kanala abone olmak. İkincisi e, videoya like atmak. Üçüncüsü yorumlara katılıp I D'nizi bırakmanız arkadaşlar. Siz yorumlara katılıp I D'nizi bıraktınız mı gerisi bende arkadaşlar. Ee, arkadaşlar çekiliş ise beş bin abonede açıklanacak. Ee, eğer bir aksilik çıkmazsa çekilişi beş bin abonede açıklayacağım. Bir kişiye Royal Pass hediye edeceğiz arkadaşlar. Hediye edeceğim işte, pardon. Ee, bu kadar basit arkadaşlar çekiliş şartları. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar arkadaşlar. Aklınızda herhangi bir soru varsa, herhangi bir takıldığınız bir şey varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.